Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi bir yirmi yedi Temmuz arasında sevgili aslanları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş destemden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili aslanlar için ilk iki kartımızla başlayalım. Şöyle. Adalet kartı sevgili dostlar, tam bir uyum içinde olacağınız dönem ve denge kartı. Yani bu dönem inanılmaz kendinizle uyum içinde olacağınız bir dönem. Hatta şöyle söyleyebilirim sevgili dostlar. Kendinle tam uyum içinde olmak istiyorsan bu dönemler kendini birazcık daha tanımaya gayret etmelisin. Yani bu meditasyon olabilir, yoga olabilir sevgili dostlar. Yani e, ruhunuzu dinlendireceğiniz aslında bir takım e, aksiyonlar olabilir bunlar. Sevgili dostlar, sağlık konusunda e, iyileşme dönemi, ufak tefek rahatsızlıkları olan aslanlar için sevgili dostlar ve der ki bu dönem kendini birazcık daha böyle şeye bırak, akışına bırak, e, her şey çok daha güzel olacak der bize kartlarımız. Bu dönem aynı zamanda imza ile alakalı bir takım işlerinizin olacağı dönem sevgili dostlar. Bu evlenme olabilir, boşanma, yani mahkeme olabilir, işte ne bileyim noter işlemleri olabilir, alım satımla alakalı bir takım işler olabilir, vize olabilir, neden olmasın sevgili dostlar. Örnekleri çoğaltabiliriz. Aynı zamanda bu dönem sevgili dostlar şanslı ortaklık, aynı zamanda çok güzel bir dostluk başlangıcı. Yani yeni birisiyle tanışıp, hani bazen şey deriz ya, birisiyle tanışırız ve deriz ki ya ben bunu sanki kırk senedir tanıyor gibiyim. O kadar uyumlu olursunuz. İş konusunda da olabilir bu. Yani arkadaşlık anlamında da olabilir, aşk anlamında da olabilir sevgili dostlar. Aynı zamanda özellikle adalet kartı, gizli kader kartıdır sevgili dostlar. Nedir gizli kader kartı? Der ki bu dönem ne yaşayacaksan sevgili aslan, bunu ne astroloji, ne tarot, ne I Ching hiçbir şey değiştiremez. Bunu yaşamak zorunda olduğun için yaşayacaksın der bu olayları. Bunu hiçbir şey değiştiremez sevgili dostlar. Hadi bakalım geldik en eski destemize sevgili aslanlar için. Sevgili dostlar, tılsımların kraliçesi ve e, kılıçların dörtlüsü. Hava grubu yani ikizler, terazi, kova. Sevgili dostlar, birincisi bu dönem inanılmaz derecede pratik olacağınız bir dönem. Aynı zamanda bolluk, bereket, e, bereketi hissedeceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Ve diyor ki parasal anlamda bir takım kararlar almadan önce acele etme.
Hatta yani bir de ikinci kez uyarmış. Çünkü burada e, bir tane tavşan yatar gizli resim olarak. E, kraliçenin ayaklarının dibinde. Tavşan normalde biliyorsunuz hızlı bir hayvandır fakat burada yatıyor. E, o yüzden de şöyle bunu hani e, yorumlayabiliriz. Hmm, para konusunda çok fazla acele etme. Aynı zamanda bu dönem e, bedeni rahatlatan şeylerle uğraşırsan çok faydasını görürsün der. Yani işte bu meditasyon olabilir, yoga olabilir, pilates olabilir, ne bileyim müzik dinlemek olabilir, resim yapmak olabilir. Benim için normalde benim beynimi rahatlatan, bedenimi rahatlatan en büyük şey nörografik çizim yapmak mesela. Aynı zamanda bu dönem sevgili dostlar, herhangi bir konuda aslında çok fazla acele etmememiz gereken bir dönem. Diyor ki dinlen, onar, yenilen ve düşün. Sevgili dostlar. Bu dönem aynı zamanda e, sağlıkla alakalı bir yerlere gidebilirsiniz ama bu şey değil yani hani sağlığınızda problem var da gideceksiniz anlamında değil. Bu şey de olabilir yani hani kaplıcalara gitme. Veyahut işte size e, ne iyi geliyorsa ne bileyim işte gidip kamp yapma mesela. E, aynı zamanda bu dönem iğne ile alakalı bir takım işleriniz olabilir sevgili dostlar. Yani bu kan analizi olabilir, işte akupunktur olabilir, dövme olabilir. Neden olmasın sevgili dostlar. Ama çok fazla acele etmememiz, bir takım şeyleri ağırdan almamız gereken bir dönem sevgili aslanlar için. Hadi bakalım sevgili aslanlar için geldik minnoş desteğe. Ölüm kartı sevgili dostlar. Ve kupaların kralı. Sevgili dostlar, bu dönem e, çok fazla merhametli olacağınız bir dönem. Aynı zamanda transformasyon. Yani hayatınızı yüz seksen derece e, değiştirecek anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğma diyebiliriz. Bir takım olaylarla karşılaşabileceğiniz dönem ve diyor ki artık sevgili aslan geçmiş başarısızlıkları, yani geçmişle alakalı bir takım şeyleri artık bırak, onlar geçmişte kalsın. Kaldı, bitti, gitti onlar. Bugünü ve şimdiyi yaşa der. Libidomuzun çok yüksek olacağı bir dönem sevgili aslanlar. Aynı zamanda bu dönemde ailemizden değil ama çevremizden bir takım kötü haberler alabileceğimiz dönem. Birinden hoşlanıyor olabiliriz bu dönem ve karşı taraf acaba bizimle alakalı ne hissediyor diye düşünüyor olabiliriz. Ki özellikle karşı tarafı su grubu olan kişiler için konuşuyorum bunu. Akrep, yengeç, balık. Ee, diyor ki yani çok fazla acele etme çünkü karşı taraf sana karşı birazcık mesafeli bu dönemde sevgili aslan diyor kartlarımız bizlere. Aynı zamanda alkol, Alkol kullanımına bu dönem çok dikkat sevgili aslan. Çünkü alkolizm eşiğin çok düşük diyor kartlarımız bizlere. Evet sevgili aslanlar, sizler için yirmi bir yirmi yedi Temmuz arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Temmuz ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazar günü Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.